Hepinize yeni bir günden günaydın, hayırlı sabahlar. Bulaşık makinemi yerleştirdim. Aygazımı temizledim. Çorbayı küçük tencereye aldım ve kaynattım. Bu kadar mercimek çorbam kaldı dünden. Bir top kıyma çıkardım ama <laughs> yemek ne yaparım bilmiyorum. Sadece kıymayı çıkardım. Kalan bulaşıkları makineye dizdim. Elde yıkanacakları elde yıkadım gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Kendime bir öğlen kahvesi yapıyorum. Çünkü saat öğlen oldu. Ondan sonra da işe güce dalacağım. Ama dedim önce bir deşarj olayım diyemedim. Deşarj olayım. Kahvemi içeyim. Ondan sonra başlayayım dedim. Makineye çamaşır atacağım. Beyazlarım var. Onlar yıkanması lazım. Askıda da çamaşırlarım var. Öyle yani günlük işler devam. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kahvemiz bakalım kaynıyor mu? Kaynamaya başladı. Makinamdan memnun musun diye çok soranlar oluyor bazen. Aslında her fırsatta söylüyorum. Alalı neredeyse 9 ay falan oldu. Çok memnunum arkadaşlar. Fakirin kahve makinesi zaten. 4 küçük fincan alıyor. Ama ben şimdi duble bardağı yaptım. Bakın gayet bol köpüklü.
Mis gibi de koktu. O zaman bana afiyet olsun. Yalnız başına. Bakalım ne kadar da doğruymuş. <laughs> Geldim. Enerji tavan, müziğimi açtım. Temizliğe başlayacağım. Dedim önce kendimi bir motive edeyim. Salon yine böyle kıyı köşe süpürülüp silinmesi lazım. Çok kırıntı döküyorlar. Gerçekten artık makinayla kardeş oldum. Ayrılamıyoruz böyle yapışık ikiz gibi. Neyse mutfaktaki işimi hallettim. Beyazları makineye attım, onlar dönüyor. Bir saatlik programa attım. Çünkü çamaşır suyuna bastıklarım vardı. Onları ayrı attım. O yüzden çok bir parça yok. Bir saatlik yıkama yeter diye düşündüm. Şimdi ne yapıyorum? Sizi hızlıya alıyorum. Güzel evimi süpürüp siliyorum. Ondan sonra Duru'yu uyutuyorum. Ondan sonra Azra geliyor. Günler böyle geçiyor vallahi. Hava çok güzel. Aslında kuaföre doğru inesim vardı. Saçın kızıllaştı Elifçim diyenler var. Tekrar cila atılacak arkadaşlar. Mor şampuan kullanıyorum. Boyandığı günden beri haftada bir kere olmak üzere kullanıyorum zaten. Yazan arkadaşlar var. O kızıl kalan yerler benim alttaki boyadan kaynaklanıyor. Ben onu göze almıştım. Dedi zaten ay sonuna doğru bir kere daha gelirsin tekrar cila atarız denmişti. Gideceğim. Bu sefer Duru'yla birlikte giderim müsait bir zamanda. Bugün mü olur, yarın mı olur, ne zaman olur bilmiyorum. Evet, ben seni şoka getireceğim. Yine şok vurdu kafasına. Neyse. Sizi şimdi güzel bir yere sabitleyeyim. Hızlı çekime alayım. Bana kolay gelsin. Size iyi seyirler.
İşim bitti. Azroş geldi okuldan. <laughs> Ne oldu? Ablası özlemiş bak. Duru.
Öpeceğim, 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 öpeceğim.
Duru abla özlemiş. Sarıl ablaya.
Öpemiyorum, öpemiyorum. Ay. Öpeceğim, öpeceğim yanağından. Gel buraya.
Yavaş yavaş yavaş.
Bırakmayacağım. Öpeceğim.
Yavaş.
Oh.
Azra çok mu özledin?
Evet.
Saklanıyor bak bak. Elini yüzünü yıka kızım gel. Elini yüzünü yıka. Tam işlerim bitti. Azroş geldi gördüğünüz gibi. Gel kızım. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
<laughs> Üstünü değiştirsin. Karnı acıkmış ama yeşil mercimek yemek istemiyor.
Anne.
Yumurtalı ekmek yapacağım ona.
Bugün deneme sınavı yaptık.
Nasıl geçti?
İyi geçti. Kaç yanlışım var söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
70 sorudan iyi değil ama 20 yanlışım var 70 sorudan.
Oo çokmuş ama Azra. 70 soruda 20 yanlış çokmuş biraz.
Ama yine de iyi değil mi?
Neyse bir dahakine daha iyi olur.
Bir kere anne 10 yanlışım olmuştu. Bu sefer 20 oldu.
Neyse biraz daha çalışırsın. Ben şimdi Azra'ya yumurtalı ekmek yapıyorum. En sevdiğinden, çünkü çorba yemek istemiyor. Yemek de hazır değil.
Bana da
Sana da yumurtalı ekmek yapayım. Sen zaten hayır demezsin hiç yumurtalı şeylere. Öyle ondan sonra da yemek yapacağız bakalım.
Gel dur, gel kucağıma.
Günün yemeğine de karar verdim. Böyle bezelyem vardı Tukaş'ın. 2 tane patates, soğan, işte havucunu, kapya biberini ayarladım. Kıymalı bezelye yemeği yapacağım. Yanına da az bir şey pilav yaparım. Anam ne düştü? Tripodum düştü. Rıza bunu çok seviyor. Bayağıdır da yapmadım. O aklıma geldi. Çorbam var zaten biliyorsunuz. O yüzden çorba yapmam. Pilavla ikisini hemencecik yapalım. Ve bir saat olmadan yemeklerim hazır arkadaşlar. Yeni söndürdüm altlarını. Kıymalı güzel patatesli bezelye yemeğim. Mis gibi oldu vallahi. Bayağıdır yapmamıştım dediğim gibi. Pilavımı da kapattım. Havlu kağıt koymuştum her zamanki gibi üstüne. Şöyle bakalım. O da tane tane olmuş. Yemekler hazır. Duru da mızıldandığına göre artık onu uyutabilirim. Saat 5'e 10 var. Mutfağa salata yapmaya geldim. Birazdan Rıza gelir. Ben de çok acıktım. Bugün 2 öğün yiyeyim dedim. Çünkü akşam zumbaya gideceğim 6'da. 10.30'da yaptım kahvaltıyla duruyorum. Bir de dedim 5.30'da akşam yemeği yersem bugün dedim böyle atlatırım diye düşündüm. Ama çok acıktım. Midemden şu an garip garip sesler gelmeye başladı. Neyse güzel bir marul salatası yapayım ortaya. O geldikten sonra da yemekleri ısıtırım. Artık karnımızı doyururuz. Vallahi çok açım şu an. Bilmiyorum yani böyle ateş bastı bana açlıktan. Gidiyorum. Salatamı hazırladım. Sadece soslanacak. Salatalık, mor lahana, havuç bir de soğan doğradım arkadaşlar. Vallahi yemek için sabırsızlanıyorum. Ben çok salata seviyorum ya. Salatasız böyle yemek yediğim zaman bana çok yavan geliyor. Yani elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum akşam yemeklerinde. Ne yapalım? Afiyetle yemek yiyeceğiz. Ondan sonra görüşürüz. <laughs> Duru, bizi beklesene Duru. Bizi bekle Duru. Saati 6 yaptık. Ben spora gidiyorum. Onlar da kayınvalideme iniyorlar. Kızlarla birlikte Rıza hava güzel dedi. Biraz indireyim onları. Dedesi özlemiş dedi. Ben de zaten bir saat, 1,5 saat bulur eve gelmem. Onlar da biraz oturur gelirler. Şimdi bakkaldan su alacağım kendime, küçük su. Oraya kadar birlikte gideceğiz bakalım. Duru, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Babaanneye mi?
Hayır.
Nereye? Şoka mı gideceksin? Tamam, önce şoka uğra. Oradan babaanneye git, orada usludur, tamam mı? Orada usludur babaannede. Duru gelince görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs> Bizimkilerden ayrıldım. Salona doğru gidiyorum. Hemen şu yukarıda zaten. Bayır çıkmak kaderimde var. Zonguldak'ın bayırları zaten bitmez arkadaşlar. Her yer bayır burada. Evet, salona geldim arkadaşlar. Burası sitede bayanlara özel. Eğer buralarda oturanlar varsa mutlaka düşünün. BFC Stüdyo 2 diye geçiyor.
Hadi bakalım Elif'e kolay gelsin. Ve saat 7.30, yeni çıktım arkadaşlar. Çok yoruldum bu akşam. Bu akşam Zumba'dan sonra bir yarım saat bacak hareketleri yaptık. Karın germe ve bacak germe, iç bacak çalıştık. Topla birlikte çalıştık, pilates topuyla. Çok fenaydı gerçekten. Resmen kaslarımı hissettim, acısını hissettim yani. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hava böyle ılık ılık, çok soğuk değil Allah'tan. Terliyim çünkü. Üstümü değiştirmedim orada, yani yedek kıyafet getirmemiştim. Hemen hızlı bir şekilde eve doğru gidiyorum bakalım. Duru'yu uyuttum arkadaşlar. Saat 10'a geliyor. Diziye bakıyordum. Baktım uykusu bayağı geldi. Ara verdim. Neyse çok uzun sürmedi yani, hemen uyudu. Babaannesinden zaten 8.30'da falan geldi onlar. Benden sonra eve geldiler. Ben spordan gelince hemen tabii duş aldım. Üstümü başımı değiştirdim. Benden bir yarım saat sonra falan da onlar geldi. Neyse bir iki bulaşığım var. Onları makineye atacağım. Giderken dokunmamıştım bulaşıklara. Daha sonra da kahvemi alacağım. Şimdi elime dizime devam edeceğim. O yüzden su koydum. Çay demlemedim. Belki birazdan demleriz, bilmiyorum. Duruma göre yani. Öyle bugünlük gidiyorum. Yorgunum, yoruldum ama çok güzeldi yine. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.